Arkadaşlar merhaba. Size bebişleri gösterecektim ama Çapkın da bunların aralarına geldi. Çapkın. Oğlum. Şimdi şu Pamuk Prenses'in bebişlerine bir bakalım. Oo, peçeteyi kaldırdı. Bu dişi arkadaşlar. Bu da dişi gibi. Bu da dişi. Bu belki. Tam belli değil ama bu da büyük ihtimalle dişi. Evet arkadaşlar. Bu serserinin bebişleri. Altlarını temizledim yine. Tam temizlemiyorum arkadaşlar çünkü kokuları gidince serseri tekrar buraya kaka yapıyor. Koca koca kaka yapıyor. Kokusu sinsin diye. Onun için sadece peçeteyle temizliyorum. Yumurtaları da yine koyalım. Şöyle biraz ayırayım. Birazcık da bakalım bunlara. Nasıl dönüyor? Yuvarlak dönüyor.
Gel bakayım annem, sen şöyle ortaya geç bakayım. Hayır, birleşmeden. Birleşme. Arkadaşlar bir sakatlık falan var mı diye bakıyorum. Kontrol ediyorum yürüyüşlerini falan. Hadi gelin bakalım. Gel mamaya sen de gel. Gel sen de mamaya ha. Sen de bebişsin. Sen biraz büyümüş bebişsin sadece. Arkadaşlar yine 15 bebiş, bir de çapkınımız 16 tane bebiş bir arada. Şunlar yine korkuyorlar hala, daha kendilerine gelmediler. Kıskandın mı? Kıskandın mı çapkın? Kıskandın mı annem?
Arkadaşlar maşallah diyeyim. Bazen benim kendi nazarım bile değiyor. Şu an iyi gidiyor bakmaları. İyi bakıyorlar şu an. Gel annem, gel gel gel. Bu yeşilin de rengi açık yeşil olacak. Annem kameranın üstünde durma. Annem kameranın üstünde durma bebeğim. Gel. Gel hadi. Bu erkek arkadaşlar herhalde. Erkeğe benziyor. Hı, kardeşini nasıl kovuyor?